Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Yunus, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle beraber bilgisayarımızdan silinmeyen dosyaları nasıl silebiliriz? Bunun hakkında video çekeceğim. İyi seyirler. İlk öncelikle şöyle bir ben silinmeyen dosya göstereyim. <coughs> Belgelerimde Camtasia Studio'da mesela internet yok oyun videosu var mesela. Bunu sileceğim. Şöyle bakın, yeniden dene. Enter enter enter. Yine aynısı oluyor. Mesela adını değiştirmeye çalışalım şuradan. Ha, böyle böyle. Bak yine olmuyor. Hiçbir şekilde yerini de değiştiremiyoruz. Uzun zamandır bu videoyu çekmek aklımda vardı aslında ama işte böyle bir klasör bulamadım. Düşünsenize ya, bu videoyu çekmek için silinmeyen bir klasör arası. Neyse. Şimdi programımız unlocker 1.9.2. Ben tam indirden indireceğim. Size videonun altında linki veririm. Hatta şöyle, neyse. Buradan arkadaşlar şurada hemen indir butonu var. Şöyle gördüğünüz gibi tıklıyoruz buna. Ben de yüklü herhalde, bir bakayım. Bir arı varmış. Neyse olsun. Buradan indir veya Yandex diske kaydet diyoruz. Ben indir diyorum. Şöyle indir diyorum. Bu indiremiyorsunuz vesaire. <clears throat> Öyle şeylerde de yorum olarak yazabilirsiniz. Her türlü çözüm bulmaya yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi gelen şeye buradan tıklıyoruz ve unlocker Exe diyor. Tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz. Şurayı kapatalım. OK diyoruz. O zaman burada ileri diyorum. Kabul et diyorum. İleri diyorum. İleri diyorum. Bla bla diyorum. Bitir diyorum. Daha sonra buradan başlat menüsünden unlocker, Start unlocker diyor. Buraya gelmiyor klasör. Büyük ihtimalle yani gelmeyen olursa yorum kısmına belirsin. <clears throat> Yani Windows XP'lerde buraya yazma kısmı yok, o yüzden <clears throat> belirsin. Ona da bir çözüm bulurum. Unlocker dedim. Start unlocker diyorum. Ben niye bunu açtım ya? Ben bunu açtım. Öyle demenize bile gerek yok hatta. Yani bu sorun olmayacaktır size çünkü burayı sağ tıklayacaksınız.
Hayır.
Hayır.
Evet.
Evet, sağ tıklayacaksınız. Daha sonra unlocker diyor gördüğünüz üzere. Buna tıklıyorsunuz. Eylem yok çıkıyor. Okey çık diyor. Eylem yok tıklayıp ismini değiştirebilirsiniz. Taşıyabilirsiniz, silebilirsiniz. Ben sileceğim. Okey diyorum.
Allah Allah.
Allah Allah Allah.
Bende böyle bir şey çıktı. Bu büyük ihtimalle Camtasia ile ilgili bir sorun. Şunları bir silelim. Ben önceden denediğimde olmuştu, evet. Ha, tamam, silindi, evet. Şimdi silindi. İçindeki dosyaları büyük ihtimal sildikten sonra oldu. O da olabilir. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer sorunlarınız hala varsa aşağı yorum kısmında bekliyorum. Bütün sorunları cevaplamaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.